Ali sen ne yapıyorsun Ali? İçeri girip bize smoke atıyor pezevenk ya! Ya bu hareket değil Ali! Oğlum sen hasta mısın amına koyayım? Ondan sonra diyorsun ki flame yapıyor.
Haklı bu konuda, haklı Kemal, haklı bu konuda.
Allah Allah.
Hey mutledim.
Chill yayın ya bir de amına koyayım.
Bir de chill.
Yok
Ananın amı! Küfür edince de etti oluyor ya.
Ben mi şu zavallısının attığı beni çizmiş falan, ona bir bakayım nasıl olmuş. Yorum yapalım bir şuna. Bu ne, cookies? Tamam amına.
Russers üç T L yollamış. Reis senin karikatür çizimini yaptım. Beğenirsen Insta profilinde falan kullanabilirsin bakayım.
Direkt bak gel buraya. Gel bak bir dakika. Kanka şu beşinci çizgi bak bir, iki, üç, dört, beşe gel. İki kere sektirip şu kuyruğa bak. Şu kuyruğa atıyorsun. İki kere fulle.
Ya Çağrı siktir.
Lan içeri gidiyor, direkt B'ye gidiyor. B'ye direkt B'ye gidiyor. İki kere.
Süzme orospu çocuğusun, başka bir şey değil. Ya adam gelmiş ya, amını sikeyim senin ya.
Korktum ananı sikeyim, korktum.
Lan benim silahımı biri mi aldı?
Ya nesin sen, ne ayaksın ya?
Nasıl senin silahını biri nasıl senin elini alabilir ya?
Ne yaptın lan, da gasp mı edildin amına koyayım? Ne olmuş olabilir?
Ya. C T R L R yapınca save alıyorsun. Tamam, buradayken C T L R yapayım. Bu benim için... <gasps> Ya uzaylı sapık ya. Abi şaka mı yapıyorsun? Çıktık çıktık çıktık. Allah! Dur dur dur. Oh oh. Bir anda yetenek yüklendi abi. Görüyor musunuz? <gasps> Ya hayır ya.
Bir anda yetenek yüklendi abi, görüyor musunuz?
Middeler, window mid.
Ya senin ananı avradını sikeyim şey. Gerçekten şuraya bir duvar at, duvar duvar.
Güzel ulti falan atmadı bu arada. Ben oraya normalde şuradan çıkacaktım.
Ha, biri yakalandı bizden karşıdan.
Nerede abi adamlar?
Kaçmışlardır. Ulti attı ya bizim adam.
Peki yakalanmıştı biri.
Bakmadılar.
Senin ananı avradını sikeyim ben Kijoy, tamam. Orospu çocuğu seni.
Çok kötü cringe bir video çıktı, tamam mı? Cringe bir video çıktı. Allah'ım görünmezlik pelerinim olsa da gitsem.
Var gene orada o Reis'in anasını sikmem lazım bir saniye. Ya orospu çocuğu! Tilt oldum ya. Tamam mid gelemez değil mi bana?
Yok mid gelemez.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Gördün mü Sami vuruşu beni?
Bir tane attı abi.
Şunu da koyayım. Aa bu da güzel bak, bunu da izlerim.
No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
Ananı sikim, her şeye bastım dur.
Aa geldi.
Baba
Yeter ya, yeter ya, yeter ya, yeter, smoke'un içinden vurmayın ya. Bıktım ya kanka. Vallahi bıktım ya. Aa ne güzel sikinmiş lan o çağrı.
Biri beni inletebilir mi? üç lira gelmiş. Ben inletirim abi, memnun.
Orospu çocuğu. Aa! Ben bunu neden yedim lan?
Bir şey hakikaten eski evine göre daha temiz.
Eski ev küçüktü. Burası da dağınık Ama dağınık olduğu belli olmuyor.
Bu da küçük zaman. Ya bir dağ, dağınıklığın hepsini yatak odasına sığdırmışsın. Meğersem ne çok şey sığdırmışsın sen yatak odana amına koyayım.
De...
Meğersem <laughs> niye ağlıyorsun orası evladı? Hakikaten gözü doldu amına. Travmanı deliyorum değil mi bir anda bilmiyorum.
Diyorum hadi bay bay.
Keyifler yerinde, gel katıl sen de, dans et benimle, dans et kudur. Sorunlarını şimdi kenara, derdi kederi şimdi unut, hiçbir şeyi takma kafana, salla şimdi sağdan sola. Güzel kızlar bak nasıl oynar, delikanlılar onlara bakar, herkesin eli havaya kalkar, güneşin sıcaklığı ayrı yakar.